Merhaba, saatler 14, Piyasa Hattı başlıyor. Ben Burcu Kıratlı. Haftanın ortasına geldik. Yurt içi taraftaki hareketliliği bant hareketleriyle birlikte takip ediyoruz. 10.800-11.000 bant aralığında. Küresel tarafta ise pazartesi başlayan küresel teknoloji coşkusu bugün kendisini biraz da bir miktar daha sakinliğe bıraktı. Bunun yanında güvenli liman talebinde özellikle altın tarafındaki hareketliliği ve rekor seviyeleri konuşur durumdayız. Haftayı bu şekilde özetlemiş olalım ve direkt gidelim İntegral Yatırım Araştırma Analisti Harun Raşit Demircan'a. Harun merhaba, birlikte haftanın ortasına geldik. Gündemde pek değişiklik olmadığını da söyleyebiliriz. Yalnız küreseldeki coşku bir miktar kendini bugün artık sakinliğe bırakmış gibi gözüküyor. Yurt içerisinde ise dün başlayan o bankacılıktaki hafif hareketlenmenin bugüne de sirayet ettiğini takip ediyoruz. Dolayısıyla dirençler var önümüzde 11.000 gibi. Ne dersin, bu hafta hangi başlıklarla hangi endeks hareketlerini ve seviyeleri takip ederiz?
Merhaba Burcu Hanım, iyi yayınlar. Baktığımızda fiyatlamaya bankacılık endeksi öncülüğünde sınırlı bir fiyatlama görmeye devam ediyoruz. Burada tabii hala piyasada ekstra bir olağanüstü hareketlilik olmaması, burada gündemin en son enflasyon verisiyle şekillenmesi ki bundan sonraki süreçte de Merkez Bankası'nın vereceği, atacağı adıma yönelik fiyatlama görmemizden kaynaklı hala bankacılık endeksi ön planda olmaya devam ediyor. Burada ekstra bir haber akışı şu anda yok. Dün Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan'ın sunumunu takip ettik. Burada yine piyasayı etkileyebilecek önemli bir olağanüstü bir gelişme olmadığını söyleyebilirim. Açıklama önemliydi ancak piyasayı etkileyebilecek olağanüstü bir açıklama olmadı. Biraz daha dediğiniz gibi küresel taraftaki haber akışları yoğun ki Cuma günü beklenen bir tarım dışı istihdam verisi var. Bu veri öncesi biraz sessizliğin hakim olduğunu şu anda söyleyebiliriz. Ancak özellikle ABD endekslerinde hala güçlü görünüm devam ediyor ki keza DAX'ta da Euro bölgesi de DAX'ta da güçlü bir eğilim söz konusu şu anda. Burada tarım dışı istihdam verisi takip edilecek. Veriyi almamız durumunda veri de beklenti üstü güçlü bir istihdamla açıklanırsa burada dolar endeksindeki bu güçlenme hareketinin devam etmesini bekleriz. Şu an dolar endeksi 99 seviyesine gelmiş durumda. Burada artık 100 seviyesini aşacak mı aşmayacak mı? Bunu takip ediyor piyasalar. Burada dolardaki güçlenmeden kaynaklı euro dolar paritesinde bir geri çekilme mevcut. Keza diğer yandan sizin de söylemiş olduğunuz gibi altın tarafındaki güçlü talep devam ediyor. 4000 seviyesinde ons altın aşmış durumda. Burada hala güvenli liman olarak talep görmeye devam ediyor diyebiliriz. Burada yurt içi tarafa yansımasına baktığımızda küresel tarafta bir bozulma olması, Cuma günü gelecek veriyle beraber bir bozulma olması durumunda bunun Borsa İstanbul'a yansımasını bekleyebiliriz. Burada küreselden ziyade yurt içinde çok ciddi bir veri akışı olmamasından dolayı fiyatlama biraz daha küresel tarafa odaklı olacaktır. Yurt içinde ise önümüzdeki süreçte artık ayın 20'siyle beraber başlayacak bir bilanço dönemi var. Bundan dolayı hem bilanço rakamları, finansal rakamlar hem de Merkez Bankası'na atacağı adım Piyasanın fiyatlamayı şekillendirecektir diyebiliriz. Toparlayacak olursam bu dönemde hem bu hafta hem önümüzdeki hafta biraz daha küresel odaklı bir fiyatlama göreceğiz gibi duruyor. 2 hafta sonra ise dediğimiz gibi hem başlayacak finansallar hem de gelecek verilerle birlikte Merkez Bankası'nın vereceği faiz kararı piyasayı şekillendirecek unsur olacaktır. Bu noktada BIST 100 endeksinde 11.000 seviyesini takip etmeye devam ediyoruz. 11.000 seviyesi aşılırsa burada takip ettiğimiz seviyeler 11.300 ve 11.500 seviyeleri diyebilirim.
Evet. Çok çok teşekkür ederim. Hem direnç seviyeleri takip edilecek piyasa hem de hisse bazlı hareketlilikler diyoruz ve teşekkür ediyoruz size de. Ve tabii bu konuları biz konuşmaya devam edeceğiz yayında. Mehmet Kara bizimle birlikte olacak. Ünlü portföy direktörü. Hemen onunla sohbetimize devam edelim. Evet, ünlü portföy direktörü Mehmet Kara bizimle. Mehmet merhaba, hoş geldin yayınımıza.
Merhaba Burcu, hoş bulduk.
Şimdi tam bıraktığımız cümleden devam edelim. Hem endeksteki hareketlilik devam ediyor, tepki hareketi devam ediyor. Biraz daha sektör odaklı, hisse bazlı, yani daha çok aslında bankacılık odaklı devam ediyor. Tabii bankacılık konuşurken belki geçtiğimiz haftadan almak lazım hikaye. Çünkü faiz indirim beklentilerinin törpülenmesi hikayesi burada bir baskı yaratmıştı. Şimdi bunun geri alınması mı? Yani bu hareketliliğin nereye kadar devam edeceği, bu beklentiler nereye kadar törpülendi? Bununla birlikte anlamaya çalışıyoruz hikayeyi. Dolayısıyla ben iki soruyu birden sormuş olayım. Birincisi enflasyon verisinden sonra faiz indirim beklentileri sence ne ölçüde törpülendi? Sen mesela ne kadar baz puanlık indirim beklersin bundan sonraki toplantılarda? Ve tabii bununla birlikte faize duyarlı olan sektörlerde bankacılık gibi, gayrimenkul yatırım ortaklıkları gibi biz bu taraftan mı hep hikayeyi konuşmaya devam edeceğiz?
Muhtemelen öyle olacak Burcu, ancak senin de belirttiğin gibi beklenenin üzerinde gelen enflasyon verisinden sonra Merkez Bankası'ndan faiz indirimlerinde bir miktar törpüleme meydana geldi. Bunu tahvil fiyatlamalarından da anlayabiliyoruz. Yaklaşık bir 100 baz puan tahvil fiyatları uzun vade yukarı gitmiş oldu. Merkez Bankası faiz indirimine devam edecektir muhtemelen. 250-300 baz puan daha önceden beklentiler vardı. Şu anda 100-150 baz puanlık daha sınırlı bir indirim söz konusu olabilir. Enflasyon verisinin yüksek gelmesinden sonra senin de belirttiğin gibi bankacılık sektörü sert bir satış yedi. Şu an bunun toparlanmasını açıkçası görüyoruz. Bir miktar tabii burada işte bizim Erdoğan'ın Trump ziyareti, Amerika ziyareti, burada Halkbank'la ilgili gelişmeler de takip ediliyor. Bankacılık endeksi şu an toparlamaya çalışıyor. Enflasyonun yüksek gelmesi ve bir miktar tabii faizin o kadar hızlı inmeyeceği beklentisiyle biraz sigortacılık sektörü de burada hareketlenmiş oldu. Hala faiz yüksek kalmaya devam edecek, cazip hale yine olmaya devam edecek. Dolayısıyla bir miktar sigortacılık, yani finansal sektörde de ufak hareket görüyoruz şu anda.
Muhtemelen faiz indirimi göreceğiz ancak bir miktar daha Merkez Bankası yavaş gitme eğiliminde olacak diye düşünüyorum.
Bu yavaşlığı tanımlarsak mesela bundan sonraki toplantıda 150-150 gibi faiz indirimleri görmemiz daha olası mı yoksa biraz daha hatta daha düşük boyutlu faiz indirimi mi görürüz sence?
Muhtemelen 40'ın altına yıl sonunda geleceğiz. Daha önceki beklentilere baktığımız zaman 35-36'lar söz konusuydu. Şimdi 40'ın hemen altı, 38-39'lar belki göreceğiz. Dolayısıyla belki iki toplantıda faiz indirimi ancak boyutu 100 ya da 150'şer baz puan olacak gibi görünüyor şu andaki beklentiye göre.
Peki enflasyon rakamı beklentiden daha iyi gelirse bu süreç içerisinde, sonuçta Merkez Bankası'nın iki tane toplantısı kaldı. Bir tanesi Ekim'de, bir tanesi Aralık'ta ama alacağımız 3 veri var. Tabii Aralık ayının verisi belki Ocak ayına sarkacak ve para politikası toplantısı aslında Ocak ayının toplantısı olacak ama yine de bu süreçte verilere oldukça duyarlı bir Merkez Bankamız olduğunu da söyleyebiliriz. Dolayısıyla aslında ekonomik aktivite ve enflasyonun seyrine bağlı olarak bu beklentiler sence süreç içerisinde daha fazla olumluya doğru da daha yüksek faiz indirimlerine doğru da şekillenebilir mi?
Şekillenme ihtimali var. Merkez Bankası senin de belirttiğin gibi oldukça proaktif davranıyor. Yani piyasadaki gelişmelere ve verilere odaklı kararlarını veriyor. Dolayısıyla eğer tekrar enflasyonda bir düşüş yönünde bir veri alırsak biz, Merkez Bankası buradaki faiz indirme hızını arttırabilir. Ancak tabii buradaki geçen yıldan gelen o baz etkiyi de artık yıl sonuna doğru kaybetmeye başladığımız için ve enflasyondaki gıda fiyatlarındaki hizmet sektöründeki katılığı gördüğümüz için çok olası gibi görünmüyor. Yani enflasyonda biz bir miktar daha zorlanmaya devam edeceğiz gibi görünüyor. Ancak elbette orada bir düzelme olduğu takdirde Merkez Bankası faiz indirimlerine hızlanacaktır. Benzer durum yurt dışında da geçerli. FED de aynı şekilde verileri takip ederek karar veriyor. Dolayısıyla veriler önemli olmaya devam edecek önümüzdeki yıl sonuna kadar.
Şimdi baktığım zaman endeksin seviyesi 10.828. En tepeden yani o 11.600'den düşüş %7-8 aralığında. Yıl sonu hedef fiyat, yani daha doğrusu aslında bir yılın sonrası hedef fiyatlarına baktığım zaman 14.500-15.000 aralığında. Borsa İstanbul'un yılbaşından bu yana getirisi %9-10 aralığında. Şimdi beklentilere baktığımız zaman daha iyimserliğe işaret ediyor bir yıl sonrası için ama bu iyimserlik o kadar volatil ki ya o iyimserliğin bile aslında dalgalandığını görüyoruz. İyimserlik kötümserliğe çok kolay dönebiliyor. Yine de tabii 2025-2026 beklentilerini artık konuşur durumdayız. Dolayısıyla TL varlıklar adına sence tekrar böyle bir alokasyon yapılma zamanı mı bu enflasyon verisinden sonra, yani 2026'yı kadar etkileyecek kadar bir varlık değişiminin, dönüşümünün, alokasyonun tekrar yeniden dizayn edilmesi zamanında mıyız? Yoksa 2026 projeksiyonları daha iyimser şekilde devam eder mi sence?
Biraz erken bunu söylemek için. Şundan dolayı, çünkü enflasyonu biz 40'lı 50'li seviyelerden 30'lu seviyelere, belki 30'un altına indirmiş olacağız. Ancak esas zorluk bundan sonra başlayacak. Bunu 20'li seviyelere çekmek, 40'lardaki bir enflasyonu 30'lara çekmekten daha zor olacak. Dolayısıyla Merkez Bankası da buradaki önceliğini enflasyon olarak koymuş durumda. Bunu politikacılar da buna Konuşmalarından gördüğümüz kadar ikna olmuş durumda. Dolayısıyla enflasyon öncelik olmaya devam edecek. Bu da sıkı para politikasının aslında devamı demek. Dolayısıyla borsanın tabii ki performansında ekonomik durumun etkisi kadar politik durumlar, yurt dışı, Trump, tarifeler gibi etkiler de bu sene olduğu için para piyasasının gibi fonlar ya da TL faizi mevduatın altında bir performans olmuş oldu. Önümüzdeki sene için bu alokasyonu borsa yönünde, hisse tarafında ağırlığı arttırmak için belki biraz daha erken olabilir. Belki şirketler tarafında bilanço iyileşmelerini görmek bu anlamda daha doğru olabilir. Ki faiz bu seviyelere kaldıkça, inmeye devam ettikçe özellikle bankaların net faiz marjları iyileşmeye başlamasını bekleriz. Bankacılık önünde bu bilanço iyileşmesini önümüzdeki dönemde göreceğiz. Ancak tabii para politikası gecikmeli gelen bir politika olduğu için sanayi tarafında bu bilanço iyileşmesini bir miktar daha geç göreceğiz. Dolayısıyla belki 2026'nın ilk çeyreğinden sonra daha bu konuda net konuşmak söz konusu, daha doğru olabilir.
Evet, yani çok net anlıyorum aslında işaret ettiğin noktayı. Tabii 2026 beklentilerini belki bugünden şu anda daha iyimser hale söylemek için henüz daha erken olduğunu söylüyorsun. Bu anlamda peki sen bir portföy yöneticisi olarak biraz da bir portföy yöneticisinin davranışı da aslında yatırımcıların tercihlerine bağlı olarak şekilleniyor sizin o ayarlamaları yapmanız. Dolayısıyla sen bu veriyi ya da bu dağılımı şu anda işte sektör tercihlerini değiştirecek şekilde davranıyor musun ya da bu yönde bir eğilim gözlemliyor musun? Yoksa hakikaten beklentilerini işte 3. çeyrek finansallarını daha iyimser finansallar nerede gelirse onlara göre mi ayarlıyorsun?
Finansallar tabii ki çok önemli oluyor. Ama ağırlık tabii ki burada beklentilere göre bankacılık sektörü, finansal sektörde oluyor. Gelen raporlar, bilançolar bizim için önemli oluyor. Biz de ağırlığı, tabii burada likidite de önemli. Genelde likidite de bankacılık sektöründe olduğu için portföydeki ağırlık bu tarafta oluyor. Bu iyileşmeyi biz faiz indirim dönemlerinde sıralı olarak görüyoruz. Çünkü banka, holding ve daha sonra sanayi olarak gördüğümüz için ağırlıklar da o şekilde şu an planlanıyor ve o şekilde portföyler oluşturuluyor. Dediğim gibi benzer durumlar, sert hareketler olduğunda portföy tekrar alokasyonları illaki yapılır sektör ya da hisse bazlı. Ancak genel olarak baktığımız zaman banka, holding ve sanayi olarak ayırabiliriz şu andaki dağılımı.
Şu anda henüz daha bu sıralama bu şekilde devam eder diyorsun. Yatırım davranışlarına ya da tercihlerinde çok büyük değişiklikler yapmaya da henüz gerek olmadığını söylüyorsun diye özetleyeyim ben de.
Biraz öyle çünkü bazen erken burada davranmak daha maliyetli ya da uzun vadeye yayılabiliyor. Geride kalmanıza yol açabiliyor. O yüzden piyasadaki gelişmelere göre bunu yapmak daha mantıklı. Bu tabii aktif yönetilen fonlar için ya da portföyler için bunu söylüyorum. Belli bir endeksi takip eden fonlar, portföyler için oradaki dağılım neyse ona göre yapıp onu ayarlamak daha mantıklı olur.
Çok teşekkür ediyorum Mehmet. Ağzına sağlık, ayağına sağlık diyorum.
Rica ederim.
Ünlü portföy direktörü Mehmet Kara bizimle birlikteydi efendim. Kısa bir araya gidiyoruz. Aradan sonra Aydem Enerji CEO'su Serdar Marangoz bizimle birlikte olacak.
Piyasa Hattı kaldığı yerden devam ediyor. Aydem Enerji CEO'su Serdar Marangoz konuğumuz. Serdar Bey merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için öncelikle Serdar Bey. Şimdi konuşacak çok çok konumuz var tabii. Regülasyonlardan YEKDEM'e kadar, şirketin finansallarına kadar, belki önümüzdeki projelere kadar, elektrik dağıtımına kadar birçok konuyu ele alacağız. Şimdi ilk olarak ben bu finansallardan başlamak istiyorum. İlk 6 aylık dönem karına baktığımız zaman 133,5 milyon TL, ikinci çeyrekte 37,3'tü. Şimdi ikinci çeyrek rakamlarını aldık, üçüncü çeyreği geride bıraktık, dördüncü çeyreğin içerisindeyiz. Enerjiler için belki enerji şirketleri için, yenilenebilir enerji şirketleri için 2025, gerçi bütün tabii Türkiye'deki belki faaliyet gösteren şirketler için bu zorlu görünümden bahsediyoruz ama enerjileri biraz daha böyle daha zorlu görünümle baş başa kaldılar diye böyle söylüyoruz. Dolayısıyla sizin için 2026'nın ilk yarısını kapattık. İkinci yarısında nasıl bir görünümle giriyoruz? İkinci yarı yıldan neler beklersiniz? Yılı nasıl bitirirsiniz?
Evet, çok teşekkürler. Öncelikle ben Aydem grubundan da kısaca bahsedeyim. Çünkü bahsettiğiniz kısım aslında Aydem Yenilenebilir'in sadece finansalları.
Tabii lütfen. Evet, doğru.
Holding olarak baktığımızda biz yıllık yaklaşık 4 milyar dolar ciro ve 1.1 milyar doların üzerinde bir IFRS EBITDA ile gidiyoruz.
Evet.
Bunu nakde döndürdüğümüzde 600 milyon dolar seviyesinde bir EBITDA rakamından bahsediyoruz. Ben holding perspektifinden cevap vermek isterim buna. Sadece yenilenebilir değil.
Tabii.
Biz tamamen planlarımıza uygun, aslında hedeflerimize uygun bir şekilde yürüyoruz bu yıl her şeye rağmen. Ve yıl sonunda hedeflerimiz çerçevesinde bitirmeyi öngörüyoruz. Dediğim gibi yine 1 milyar dolar seviyesinde bir IFRS EBITDA ve 4 milyar dolar civarında bir ciroyla yılı tamamlayacağız gibi görünüyor. Herhangi bir aksilik görmüyoruz açıkçası.
Şimdi enerji dönüşümü ve politika belki Türkiye'nin şu andaki yol haritasında, yani 2035 enerji yol haritasında en çok merak ettiğimiz konulardan bir tanesi yenilenebilirin payı hızla artıyor. Siz de şu andaki mevcut yatırım teşvikleri ve regülasyon yapısı bu dönüşümü ne kadar destekleyecek nitelikte? Bir de tabii YEKDEM'i de biraz da belki bunun içinde de konuşmak lazım ama ilk önce bir Türkiye'nin yol haritası ve yenilenebilir enerji dönüşüm hikayesini de konuşalım mı?
Memnuniyetle. Öncelikle kısa dönem 10 yıl geçmişe geri gitmek lazım. Türkiye bu anlamda gerçekten inanılmaz bir iş başardı.
Yol kat etti değil mi?
Teşvikleri sağlayan bir irade ve arkasında duran bir irade çok önemli. Belki takip etmişsinizdir. Avrupa'da, Fransa'da birçok yerde problemler çıktı bu konuda ama bizim ülkemizde çıkmadı.
Ve bu teşviklerle birlikte 10 yıl önce yaklaşık 4500 megawatt civarında olan rüzgar kurulu gücü bugün 13.000 megawattları konuşuyoruz. Güneş neredeyse hiç yoktu. 300 kilowattlar, yani 0.3 bin megawatttan bahsediyoruz. Bugün 11 binlere geldi. Yani toplam kurulu güçteki payı %20'ye ulaştı. Bu gelişim elbette iradeyle, ülkenin aldığı kararlarla, verilen desteklerle doğru orantılı. Şimdi Sayın Bakanımız da açıkladı. Her yıl 2000 megawatt civarında bir ihale açılacak, YEKA ihalesi. Bu demek oluyor ki önümüzdeki 10 yılda 10.000 megawatt daha ilave gelecek. Şu an sırada bekleyen, proje geliştirme fazında olan 34.000 megawattlık bir depolamalı kapasite var. Onlar devreye girecek. Sanayiciler için verilmiş yaklaşık 4000 megawattlık bir kapasite var. Yani bunların hepsini üst üste eklediğinizde bugün 120 bin megawatt olan kurulu güç 180 bin megawattları, 170 bin megawattları geçecektir. Görünen o ki bugün durduğumuz yer, verilen destekler ve yapılan mevzuat aslında her şey yatırım yapmaya uygun bir ortam sağlıyor.
Uygun. Peki bunların içerisinde en kritik başlıklar hangisini söylemek lazım? İşte depolama mı, hibrit santraller mi, PPA anlaşmaları mı? Hangisini ilk sıraya koyarsınız?
Evet, ya aslında birbirinden ayırmak çok mümkün değil. Şimdi depolama biraz zorunluluktu. Teknik olarak ben mühendis de olduğum için aslında bir kısaca bahsetmek isterim. Biz frekans dediğimiz bir şeyle yönetiyoruz elektriği ve depolamalı santraller aslında bu frekansı bozulmasını engelleyici faktörler. Dolayısıyla ne demek istiyorum? Rüzgar santralleri gibi, su santralleri gibi, termik santraller gibi dönen mekanizmalarla üretilen elektrik artık yeni teknolojilerde güneşle birlikte daha doğru akımla üretilen hale geldi. Bu aradaki dengeyi kurmak için büyürken İspanya'da yaşananların benzeri bir şey yaşamamak için, bu kötü tecrübeleri yapmamak için depolamalar aslında teknik bir zorunluluk. Tabii şunu da sağlıyor bize. Aslında rüzgar enerjisi ihtiyaç olmayan dönemlerde ama rüzgar varsa fazla enerjimizi çöpe atmamak için, boşa döndürmemek için depolayıp kullanabileceğimiz ortamlar sağlıyor bize. O yüzden depolamaları ben çok kritik olduğunu düşünüyorum.
Ayrı bir yere koyuyorsunuz.
Hibritler şu açıdan önemli. Biz Uşak'ta rüzgar santralimizin yanına yaklaşık 82 megawattlık bir hibrit güneş santrali kurduk. Bu neyi sağlıyor? Kapasite faktörü dediğimiz, yani bir santralin %100 kapasitede çalışamadığı dönemde o boşlukların tamamını hibrit yapılar dolduruyor ve santrallerinizi daha verimli hale getiriyorsunuz. Örneğin biz Uşak'ta %21, 22, 25 olan kapasite faktörümüzü %38'lere taşımış oluyoruz. Bu ülke için çok değerli. İlave bir hat yatırımı, trafo yatırımı yapmadan oradaki alanınızı çok daha verimli bir şekilde kullanmış oluyorsunuz.
Şimdi tabii biraz da şirketin hikayesini konuşmak istiyorum. Çünkü 2023'ten bu yana aslında siz de bir özellikle enerjinizi çeşitlendirme yolunda bir hikaye yazıyorsunuz. Şu anda %70'e geldi hidro payı aşağı yukarı işte 2025'in sonlarıyla birlikte. Bunun yanına baktığımız zaman da geleceğe hazırlık yaptığınızı da söyleyebiliriz. İşte GES'lerle, RES'lerle birlikte. Dolayısıyla burada kurulu güçte artış planı kademeli olarak devam ediyor. Sizin yine geçmiş röportajlarınızda baktım.
5 yıl içerisinde 1.8, 2028 yılı itibariyle de 1.3 gibi bir kurulu güce ulaşmanız bekleniyor. Tabii bu büyümenin ana itici gücü hangi kaynak türleri olacak diye sorsam.
Harika. Bizim bugün sizin de söylediğiniz gibi portföyümüzün kurulu güç olarak yaklaşık 850 megawattlık kısmı, 1200'ün 850'si, yani %70'inden fazlası aslında su santrallerinden, hidroelektrik santrallerden oluşuyor. Tüm dünyadaki iklim değişikliği, kuraklığın etkisiyle elbette bir kısım hidroelektrik santrallerinin üretimleri hem ülkemizde hem de dünyada biraz geriledi. Biz bunu kompanse etmek için aslında ve tabii Türkiye'de artık su potansiyeli de kalmadığı için yönümüzü güneş ve rüzgara çevirdik. Önümüzdeki dönem için yaklaşık 700 megawattlık bir proje havuzumuz var. Bu 700 megawattın yaklaşık 150 megawattı rüzgar, kalan 550 megawattlık kısmı ise güneşten oluşuyor. Bu 700 megawattın yine az önce konuştuğumuz konu 500 megawattlık kısmı da depolamalı yatırımlar olacak. Dolayısıyla biz portföyümüzdeki su oranını aslında 1800 megawatt'a ulaştığımızda önümüzdeki 5 yılda %50'lere kadar düşürmüş olacağız.
Peki buradaki takvim nasıl ilerleyecek? Bunu biraz daha netleştirsek.
Ya şöyle, şu an büyük montanlı projelerimizin aslında devreye giriş tarihleri 2028'leri bulacak gibi görünüyor. Hatta geçebilir. Ama arada o hibrit yapılar ve yapacağımız kapasite ilaveleri yaklaşık 100 megawattlık, 200 megawattlık kısımda önümüzdeki 2 yıl içerisinde gerçekleşecek. Dolayısıyla biz önümüzdeki 2 yılda yarısı rüzgar, yarısı güneş diyebiliriz. Sonraki 2 yılda da ağırlıklı güneş, 1800 megawatt'a giden yol böyle olacak.
Aşama. Peki şimdi tabii yurt dışındaki potansiyelleri de araştırıyor musunuz diye soracağım. Çünkü portföy büyük ölçüde şu anda Türkiye'de. Ama bölgesel ya da belki Avrupa bazlı bir yatırım fırsatı da acaba Aydem'in önündeki projeksiyonlarda var mıdır?
Evet, bugüne kadar hiç bakmadığımız bir dünyaydı aslında ama son bir yıldır çok ciddi bir şekilde bakıyoruz. Özellikle Doğu Avrupa'ya bakıyoruz. Belki yüzlerce projeyi inceledik. Bir adım atmak istiyoruz. Orada fırsat görüyoruz. Aydem'in gücünü Avrupa'ya da veya bu sınırların dışına taşımak istiyoruz. Şu an çok somut bir şey yok ama muhtemelen önümüzdeki birkaç yıl içerisinde Aydem'i yurt dışında göreceğiz.
Peki şimdi tabii sizin bir de çok önemli işlerinizden bir tanesi holding çatısı altında olan elektrik dağıtım tarafı var ki bu ayrı bir iştirak olduğunu biliyorum ama çok da önemli. Özellikle elektrik dağıtımı belki Türkiye'de çok büyüme potansiyeli olan da bir alan olduğu için çok da önemli bir hikaye de sunuyor. Baktığım zaman yine abonelerinizde bu tarafta toplamda kırılım da var ama 6.2 milyon gibi bir elektrik aboneniz var. Dolayısıyla ben buradaki elektrik dağıtım tarafını ve buradaki büyüme hikayesini merak ediyorum.
Burası gerçekten çok önemli. Hem bizim grubumuz açısından hem de ülke açısından. Çünkü dağıtım ve iletim dediğimiz, iletim devlet elinde biliyorsunuz şu anda. Bu az önce bahsettiğimiz bütün yenilenebilir kapasitenin şirkete ve bizim portföyümüze ve ülke portföyüne dahil olabilmesi için bu omurgaların güçlendirilmesi gerekiyor. Dolayısıyla bu omurgalara sadece talep büyümesi olarak değil, aynı zamanda üretim santrallerinin entegrasyonu için de çok kritik olduğunu bunların bilmemiz gerekiyor. Biz son 5 yılda buraya 1.2 milyar doların üzerinde yatırım yaptık. Ve 5 yıllık tarife döneminin dördüncüsü bitiyor, beşincisi başlayacak. 5. dönem için hazırlıklarımızı yaptık. Gerekli görüşmeleri de yapmaya devam ediyoruz. Görünen o ki bizim grubumuz önümüzdeki 5 yıllık dönemde 2 milyar doların üzerinde yatırım yapacak dağıtım sektörüne. Ve sektörün yıllık hacmi burada, yatırım hacmi 4 milyar dolar seviyesine ulaşacaktır diye görüyoruz. Dolayısıyla oldukça önemli bir sektör. Bizim grup olarak çok önem verdiğimiz bir alan ve bu alanda yatırımlarımız söylediğim gibi devam edecek.
YEKDEM'i konuşmasak sanıyorum olmaz. Şimdi YEKDEM tabii sektör için çok önemli. Enerji sektöründe istikrarlı gelir sağlayan önemli bir mekanizma YEKDEM. Dolayısıyla YEKDEM sonrasındaki şirketler bu gelir güvenliğini hangi modellerle belki burada dengeleyebilir, koruyabilir? Bir de tabii bunun kademeli olarak sona ermesiyle birlikte marj istikrarını izlemek için siz nasıl bir strateji izleyeceksiniz?
Harika. Aslında burada bakmamız gereken konu biraz daha böyle sektörün geneli. Yabancılardan çok alıyoruz biz bu soruları. Biliyorsunuz bir Eurobond da yaptık, yeni refinansman da yaptık.
Tabii, ihracını.
Şimdi Türkiye'de kurulu gücün %55'i yenilenebilir. Ancak kapasite faktörleri yenilenebilirlerin daha düşük olduğu için aslında %45 civarında üretime tekabül ediyor. Dolayısıyla %65 hala fosil kaynaklı yakıtlardan geliyor. Ve fiyat belirleyici dediğimiz o merit order'da fiyatı belirleyen hala doğalgaz. Bütün bu parametreleri bir araya getirdiğinizde biz bu ülkede kısa sürede o sıfır fiyatları görmeyi beklemiyoruz. Ama bütün çabamız aslında bir açıdan, evet buraya yani fiyatları aşağı çekmek istiyoruz ki sanayi daha uygun maliyetli üretim yapabilsin, tüketiciler daha uygun kullansın, amaç burada ama Türkiye piyasası açısından çok kısa vadede bu olmayacaktır.
Bunun için.
Biraz da zamana ihtiyaç var. Öncelikle bunu söylemem gerekiyor. Bir taraftan uzun dönem anlaşmalar piyasası bugün derin değil. Ancak zaman geçtikçe bu YEKDEM'den çıkışlar arttıkça uzun dönem sabit kontratlara olan ihtiyaç da artacaktır diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu piyasada YEKDEM sürelerinin bitmesiyle birlikte bu piyasanın da gelişeceğini öngörüyorum.
Şimdi tabii yeniden borçlandırmadan az önce siz bahsettiniz. Ben de hemen söylemiş olayım. Bu da yatırımcının ilgisi yüksek olduğu bir yeniden borçlanma hatta. 1 milyar dolar gibi bir talep gelmiş. Yani neredeyse arzın iki katı diyebiliriz burada. Ne anlama geldiğini izleyicilerimiz için söyleyelim. 5 yıl vadeli 2,5 yıl ana para geri ödemesiz bir refinansman yaptınız. Önceki çıkmış olduğunuz bonodan. Dolayısıyla hikayeyi sizden dinleyelim. Bu tarafta güçlü talep var. Borçlanma tarafında AYDEM'e olan en azından borçlanma aracında ilginin yüksek olduğunu söyleyebiliriz sanıyorum.
Kesinlikle öyle. Aslında bir önceki sorunuzla da çok ilintili bu.
Bizim YEKDEM dediğimiz o garantili satış kontratlarımız her geçen gün tüm Türkiye'de olduğu gibi azalıyor. Biz ona rağmen bu 550 milyon dolarlık refinansmanı çok rahat bir şekilde yapabildik. Bu da şunu gösteriyor. Aslında karlılıkla ilgili, marjlarla ilgili yabancı yatırımcılarımızın da böyle çok bir kaygısı yok ve yenilenebilire destek vermeye devam ediyorlar.
Olmadığınız.
Bu çok güven verici bir hikayeydi bizim için. İşte daha hemen bir iki hafta önce 550 milyon dolarlık bir refinansmana çıkıyorsunuz. 1 milyar doların üstünde talep alıyorsunuz. Gerçekten hani ülke adına da bizim adımıza da memnuniyet verici, güven verici bir şeydi. Biz açıkçası bu alanda dağıtım sektörünü de konumlandırmak için çok çaba sarf ediyoruz. Geçen sene toplamda 520 milyon dolar mertebesinde de dağıtım sektörü için yaptık ve bunun devamı gelecek. Önemli bir kapı açtığımızı düşünüyorum. Bu anlamda borç piyasalarının da sermaye piyasalarının 2026'da daha da açık olacağını öngörüyoruz.
Serdar Bey, çok çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız ve sorularımızı yanıtladığınız için efendim.
Ben teşekkür ederim.
Aydem Enerji CEO'su Serdar Marangoz bizimle birlikteydi. Şimdi dönüyoruz. Avrupa piyasalarını dinlemek üzere Ceren Dilekçi Köseoğlu bizi bekliyor. Ceren merhaba, hoş geldin yayınımıza. Şimdi küresel taraftaki o artan iştahın bugün bir miktar törpülendiğini görüyoruz. O Avrupa'da bekle gör havasından sıyrılıyor mu? Bugün nasıl fiyatlamalar biraz daha makroekonomik verilere göre mi şekilleniyor, ne dersin?
Burcu merhabalar. Evet, bugün aslında Avrupa borsalarında Fransa iyimserliğinde yeni rekorların kırıldığını görmekteyiz. Özellikle Fransa borsasında %1'e yakın bir yükseliş var. Burada hem Fransa Başbakanı Lecornu'dan gelen açıklamalar iyimserliği tetikledi. Çünkü görevden ayrılmaya hazırlanan Lecornu bu yıl içerisinde bütçe çıkmazının açılabileceğini, yeni bir hükümetin kurulabileceğini ve erken seçimin önlenebileceğini ifade etti. Bu açıklamalar iyimserliği destekleyen temel unsur oldu. Bunun yanı sıra Fransa'nın eski başbakanı Borne ise yaptığı açıklamada eğer ülke istikrar getirecekse emeklilik yasasını askıya almaya açık olduğunu ifade etti. Hatırlayacak olursak bu yasa Borne döneminde devreye girmişti ve aslında bundan taviz verilmesi Sosyalist Parti'ye büyük bir taviz anlamına geliyor ve sol eğilimli bir hükümetin kurulmasının önünü açabilir. Aynı zamanda Fransa Cumhurbaşkanı Macron'u ise yeni seçim çağrısı yapmasını engelleyebilir. Yani 2027'ye kadar Fransa'da yeni bir seçim olmayacağı beklentisi bu algının güçlenmesi iyimserliği tetikledi. Zaten biz bunu Fransa 10 yıllık tahvil faizlerine net bir şekilde görmekteyiz. Fransa 10 yıllık tahvil faizleri bugün 5 baz puan geriliyor. %3,52'ye indi ve Almanya ile aradaki spread ise 83 baz puana kadar gerilemiş durumda. Bugün aynı zamanda tabii bankacılık ile sağlık sektörü öncülüğünde bir yükseliş yaşanıyor. Teknoloji ve otomotiv endeksleri geride kaldı. Özellikle BMW hisselerinde yaşanan sert düşüş otomotiv endeksini aşağı çekiyor bugün Avrupa'da. Çünkü BMW finansal tahminlerinde aşağı yönlü revizyona gittiğini açıkladı. Hem Çin'de süregelen zayıf satışlar hem de gümrük tarifelerinin etkisiyle Hisselerinde %8'i aşan oranda bir değer kaybı var. Bu iki faktörün etkisiyle finansal tahminlerinde aşağı yönlü revizyona gitti şirket. Tabii sadece BMW değil aslında. Yani batılı üreticiler şu anda otomotiv şirketleri Çin'de süregelen zayıflıkla savaşıyor. Mesela Mercedes-Benz salı günü yaptığı açıklamada o da aynı şekilde Çin'de zayıflığa dikkat çekmişti. Hisselerinde düşüş yaşandığını görmüştük dün. Batılı üreticiler Çin'de şu anda BYD ve Xiaomi Corp gibi yerli rakiplerle aslında mücadele etmekte oldukça zorlanıyorlar ki biz bugün zaten bu zayıflığın halihazırda Almanya'da sanayi üretim verilerine yansıdığını gördük. Ağustos ayında aylık bazda çok sert düşüş yaşandı sanayi üretiminde. 2022 başından bu yana en sert düşüşü yaşadı. Bu da Alman üreticilerin sanayi sektörünün yeniden zorlanmaya başladığını net bir şekilde gösteriyor diyebiliriz Burcu.
Ceren, çok çok teşekkür ediyorum sana da. Güzel bir gün diliyorum. Ceren'in notları ile birlikte piyasa hattını sonlandırıyoruz efendim. Saat 16'da araştırma turunda tekrar görüşürüz.